22 Ekim A101 kataloğuna hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce videonun altında sağ kısımda abone ol yazısına tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hemen ürünlere bakmaya başlayalım. Arkopal Zeli yemek tabağı 20 santim, siyah ve beyaz renkleri mevcut, fiyatı 4 lira 95 kuruş. Arkopal Zeli kase 16 santim, bunun da siyah ve beyaz renkleri mevcut, fiyatı 4 lira 95 kuruş. Luminarc markalı opal kase 27 santim, fiyatı 14 lira 95 kuruş. Yine Luminarc markalı pizza tabağı, bunun da fiyatı aynı 32 santim bu tabak. Oval servis tabağı 33 santim, bunun da fiyatı 14 lira 95 kuruş. Hascevher düdüklü tencere seti 3,5 artı 7 litre, 1 adet düdüklü kapağı, 1 adet cam kapağı, fiyatı 139 lira 95 kuruş. Papilla markalı Karadeniz balık ve gözleme tavası 30 santim yapışmaz iç yüzeyli, fiyatı 39 lira 95 kuruş. Pandeli markalı kızartma tenceresi 20 santim 2,6 litre, kızartma teli de mevcut, farklı renkleri de var, 34 lira 95 kuruş. Metaltex markalı kek kalıbı çeşitleri geliyor. İlk iki ürünümüzün çapı 30 santim, diğer ürünümüz 26 santim, fiyatı 19 lira 95 kuruş. Keramika markalı makarna tabağı 26 santim, farklı renk seçenekleri de var, 11 lira 50 kuruş. Paşabahçe markalı kapaklı cam kase ikili 275 cc, fiyatı 10 lira 95 kuruş. Granit görünümlü seramik fırın kabı 18-18 5 santim çapında 8 lira 50 kuruş. Desenli termos 1.2 litre 8 saate kadar sıcak tutma özelliği var, fiyatı 22 lira 50 kuruş. Paşabahçe kavanoz 8'li 1000 cc 17 lira 50 kuruş. Yine Paşabahçe kavanozu 8'li 660 cc 14 lira 95 kuruş. Kavanoz kapağı 10'lu fiyatı 4 lira 50 kuruş. Manuel multi doğrayıcı ve karıştırıcı 1.7 litre hacminde üçlü doğrayıcı bıçağına sahip, bulaşık makinesinde de yıkamaya uygun, fiyatı 24 lira 95 kuruş. Farklı renkleri de olan No Frost saklama kabı 1.2 litre, fiyatı 2 lira 95 kuruş. Bonbon kristal saklama kabı seti çeşitleri, farklı renk seçenekleri de var, 8 lira 50 kuruş. Dikdörtgen saklama kabı altılı, fiyatı 17 lira 50 kuruş. Kaymaz tabanlı kesim panosu fiyatı 9 lira 95 kuruş. Yağlık sirkelik 1000 cc farklı renkleri de var, 4 lira 95 kuruş. Metaltex 4 katlı metal raf 41 23 84 santim ebatlarında 24 lira 95 kuruş. Plastik saplı mini mutfak gereçleri 4 lira 95 kuruş.
Ceviz kıracağının fiyatı 6 lira 95 kuruş. Kanalımıza hala abone değilseniz hemen videonun altında sağ kısımda abone ol yazısına tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Ürünlere bakmaya devam edelim. Farklı renk seçenekleri de bulunan rendenin fiyatı 5 lira 95 kuruş. Rock markalı renkli bıçak ikili 19,5 santim, farklı renkleri de var, 4 lira 95 kuruş. 5 raflı kitaplık geliyor 56-20 170 santim ebatlarında 99 lira 95 kuruş. Çamaşır kurutmalığı 16,5 metre asma kapasitesi var, fiyatı 75 TL. Aprilla yüz temizleme ve masaj aleti 2 hız ayarı 2 adet pille çalışıyor. Ürünümüz cildin daha yumuşak ve pürüzsüz olmasını sağlıyor. Fiyatı 34 lira 95 kuruş. Bir başka bakım ürünü U markalı siyah nokta giderici cilt temizleme cihazı. Vakum gücüyle siyah nokta ve kirleri giderir, kan dolaşımını hızlandırır. Fiyatı 99 lira 95 kuruş. 850 watt gücünde Phantom markalı toz torbalı süpürge geliyor. 5 metre kablosu var. Toz torbası dolum göstergesine sahip, fiyatı 349 TL. Kiwi markalı seramik tabanlı ütü, buhar püskürtme kuruyucu gibi özellikleri var. Farklı renkleri de mevcut, 99 lira 95 kuruş. 2 kademeli hız ve ısı ayarına sahip soğuk hava üfleme özelliği de bulunan Sunny markalı saç kurutma makinesinin fiyatı 69 lira 95 kuruş. Arzum markalı Starmix el mikseri geliyor. 7 kademeli hız ayarı var. 2 adet hamur yoğurucu aparatı var ekstradan. Aksesuar çıkarma düğmesi de bulunuyor. Fiyatı 99 lira 95 kuruş. Schafer markalı çay keyfi çay makinesi geliyor. 1.8 litre su ısıtıcı haznesi, 1 litre cam demlik kapasitesi var. Özel kapağı sayesinde alt tarafı su ısıtıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Fiyatı 199 lira 95 kuruş. Sunny markalı Flora çelik su ısıtıcı paslanmaz çelik gövdeli 1.7 litre kapasiteli, fiyatı 75 TL. Kiwi elektrikli cezve 4 fincan kapasitesine sahip, farklı renk seçenekleri de var. Fiyatı 39 lira 95 kuruş. Aprilla markalı kablosuz erkek bakım cihazı saç sakal düzeltici su geçirmeme özelliğine sahip, fiyatı 69 lira 95 kuruş. High Level markalı 43 inç Full HD Android Smart LED TV geliyor. Dahili uydu alıcılı, 3 adet HDMI, 2 adet de USB girişli, fiyatı 1899 TL. Diğer bir televizyonumuzda Toshiba 49 inç Full HD Smart LED TV. Bu da dahili HD uydu alıcılı. YouTube, Netflix gibi uygulamaları var. 3 adet HDMI, 2 adet de USB bağlantısı var. Ayrıca bunun Bluetooth özelliği de mevcut. Fiyatı 2999 TL. Pirana markalı akıllı bileklik, nabız ölçme, uyku izleme, mesaj bildirim gibi özelliklerine sahip, fiyatı 49 lira 95 kuruş. Pirana markalı bir ürünümüz daha var. Bluetooth kulaklık, müzik dinleyebilirsiniz. iOS ve Android telefonlarla uyumludur. Fiyatı 49 lira 95 kuruş. Cep telefonu ve PC uyumlu Pirana markalı mikrofonlu kablolu kulaklık, fiyatı 24 lira 95 kuruş. Lenovo markalı kulaklık dahili mikrofonlu 1.2 metre kablolu 29 lira 95 kuruş.
Farklı renkleri de bulunan Pirana markalı Bluetooth spor kulaklık fiyatı 39 lira 95 kuruş. Pirana markalı dual USB kablo iPhone'lar ve micro USB uyumludur. 1.2 metre kablosuna sahip, fiyatı 12 lira 95 kuruş. Full HD kayıt yapabilen su geçirmeme özelliğine sahip Toshiba markalı 16 GB micro SD kart fiyatı 24 lira 95 kuruş. Tek kişilik pamuklu battaniye 150-200 santim farklı renk ve desen seçenekleri de mevcut. Fiyatı 22 lira 95 kuruş. Pamuklu çift kişilik battaniye 180'e 220 santim ebatlarında, bunun da farklı renk ve desen seçenekleri var. Fiyatı 26 lira 95 kuruş. Farklı renk ve desen seçenekleri olan 160'a 140 santim sofra bezi 5 lira 95 kuruş. Silk Blue markalı kız erkek çocuk polar pijama takımı 5'ten 12 yaşa kadar bedenleri mevcut. Fiyatı 29 lira 95 kuruş. Yine Silk Blue markalı bayan polar pijama takımı small, medium, large, X large bedenleri var. Fiyatı 39 lira 95 kuruş. Doremi markalı bayan dizaltı çorap farklı renk seçenekleri mevcut, 2 lira 95 kuruş. Doremi markalı bayan külotlu çorap farklı renk ve beden seçenekleri var. Fiyatı 5 lira 95 kuruş. Kurulama bezi üçlü 45-65 santim, fiyatı 6 lira 95 kuruş. Lux markalı ABS valiz çeşitleri geliyor. Bir adet fermuarlı iç bölgesi, bir adet fermuarlı iç cebi bulunuyor. Ayrıca sabitlenmiş şifreli kilit sistemi de var bu ürünün. Kabin boyu 85, orta boyu 95, büyük boyu 105 TL. Kaydırmaz tabanlı yoga pilates matı 178'e 61 santim 29 lira 95 kuruş. Dumbbell seti ikili 2x5 kilogram 39 lira 95 kuruş. Kapı barfix barı 79 ile 96 santim arasında kullanılıyor, 39 lira 95 kuruş. Isonem yangın söndürücü spreyi 0,5 litre 22 lira 95 kuruş. Lisanslı dijital çocuk kol saati çeşitleri piller dahildir. Farklı renk ve desenleri de var. Fiyatı 19 lira 95 kuruş. Çocuklar için lisanslı masa sandalye takımı geliyor. Masa ölçüsü 40 50 38 santim, sandalye ölçüsü 26,5 28,5 25 santim. Fiyatı 54 lira 95 kuruş. Yine çocuklarımız için bir ürün. Oyuncak kutulu mini fırın çamaşır makinesi. Oyuncağımızın kapakları açılıyor. Aksesuarları da var. Ebatları 20 16 9 santim, fiyatı 18 lira 95 kuruş. Sürtme mekanizmalı oyuncak şehrin kırılmazları fiyatı 18 lira 95 kuruş. Çift yapışkanlı oyuncak zıp zıp kafalar adet fiyatı 2 lira 95 kuruş. Sek markalı A Plus buzdolabı çift kapı statik soğutma sistemine sahip, soğutucu hacmi 198, dondurucu hacmi 42 litre, 54 57 160 santim ebatlarında, fiyatı 1599 TL. Sek markalı A++ bulaşık makinesi tuz ve parlatıcı göstergesine sahip, 12 kişilik yıkama kapasitesi var, 4 programlı, fiyatı 1399 TL.
Yine Sek markalı A++ çamaşır makinesi 4 kilogram yıkama kapasitesi var. 15 programlı çocuk kilidi özellikli, fiyatı 1599 TL. Love Beauty and Planet şampuan ve saç kremi çeşitleri 400 ml 24 lira 90 kuruş. Clean Fun Pratik Mop 24 lira 95 kuruş. Koruma hijyen sprey kolonya 100 ml 7 lira 95 kuruş. ABC çamaşır yumuşatıcı 5 litre gül tutkusu 15 lira 95 kuruş. Fairy markalı hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 120'li limon kokulu 99 lira 95 kuruş. Sleepy markalı çocuk bezi çeşitleri Maxi 120'li Junior 96 Extra Large 80'li fiyatı 79 lira 95 kuruş. 22 Ekim A101 kataloğumuzun sonuna geldik. Videonun altında sağ kısımda abone ol yazısına tıklayarak kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.